İşlemenin manası yok.
Belgeli, bilgili bir şey değil.
Evet.
Çünkü yani o dostlarımız şunu bilmeliler ki şapka kanunu erkekleri kapsıyordu.
Neyi?
Kadınların şapka giyme gibi bir zorunluluğu yoktu. Kanunen zorunluluğu yoktu. Şalcı Bacı biraz enteresan bir hikaye. Hatta onunla alakalı neydi o Beyaz TV'de Rasim Ozan'ın karşısına çıkan bir Cumhuriyetçi abi vardı, CHP'li abi. O ilginç bir yazı yazdı Şalcı Bacı ile alakalı.
Kimdi o?
Hatırlıyor musunuz onu, o adamı? Güzel bir yazı yazdı. Neyse aklıma geldiğimi söylerim. Şimdi yüzü aklımda.
İsmini ben de unuttum. Evet.
Şalcı Bacı değil.
Simasını biliyorum.
Ancak şunu biliyoruz ya biz. Rize şapka giymeyi reddetti. Hamidiye kruvazörü, Kaptanı Recep topa tuttu Rize'yi. Dedi ki Rizeliler, atma Recep atma. Vergi de vereceğiz, şapka da giyeceğiz. Üstad çok masum rakamlar veriyor. Yurt çapında inanılmaz vahşetler yaşandı bu şapkadan dolayı. Ne şapkaymış be kardeşim. İnsanlarımızı affetmeden,
Ve ne gerek vardı böyle bir şeye?
Şapka
acımadan.
Şapka.
yalnızca şapka değildir.
İşte o var ya, onun adı diktatörlüktür.
Şapka yalnızca şapka değildir.
Bana uymazsan seni öldürürüm.
Bir barometre demişti.
Diktatörlüktür üstad.
Şimdi isterseniz farklı bir devrime geçelim. Birçok devrim var burada konuşacağımız. Halifeliğin kaldırılmasına gelelim. İslam dünyasının hala iki yakası bir araya gelmiyor. İslam dünyasında bir birlik sağlanamadı. Bugüne baktığımızda siz az önce söylemiştiniz güncele de gelmek gerekiyor diye. Ve Mustafa Kemal devrimleri arasında yer alan halifeliğin kaldırılmasının gerekliliğini tartışmak ve bu anlamda alınan kararın neye yol açtığını da sorgulamak gerekiyor. Neden halifelik kaldırıldı diye soralım size.
Şimdi önce tabii halifeliğin kaldırılıp kaldırılmadığı tartışmalı bir konu.
Kaldırıldı. Uygulamada, pratikte.
Büyük Millet Meclisi'nin şahsında mündemiştir.
Derc edildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin şahsında mündemiştir.
Pratikte diyoruz dolayısıyla, teorik olarak
mündemiştir.
Evet.
Evet. Yani bir arkadaşının evine çiçek sulamaya giden Kamer Genç'in başkanlığında da onun üzerindeydi hilafet mesela. Ya mündemiştir. Bu nasıl bir şey işte? Mündemiş tamam, kim yani?
demiş.
He ya sonuç.
Ya şimdi ben Kamer
Pratikte
Sonuç yani.
yani
Pratik yani mündemiş tamam.
kaldırıldı diyoruz.
TBMM'de müjde. Peki şu demek midir?
valla ben bak şimdi bakın şimdi Kamer Genç'in avukatlığını yapmak zorunda bırakmayınız benim.
Bugün İsmail Kahraman halife mi?
O ifade uygun bir ifade değil çünkü.
Yo, çiçek sulamaya gittim.
<laughs> Ya o ifade uygun bir ifade değil.
Benim değil, onun sözüdür. Ancak ben şunu söylüyorum.
Hayır.
O da mı halifeydi? Bugün Kahraman mı halife? Kim halife kim? Hilafet nerede?
Temsil edilir diyor.
Böyle bir şey.
Temsil.
Hokkabaz oyunuyla mündemiş. Veletlerle bitti.
Yok etmek gibi mi diyorsunuz?
Ama bugün en ciddi olarak tartışılan konulardan birisi bu.
Ne bu ne nerede?
Yani bu yetki tekrar meclisin şahsında bir kişi üzerine toplanabilir mi? Çok tartışılan bir konu bu. Yani öyle
Hilafet olmalı mı?
Vallahi
Hilafet makamı olmalı mı?
şu an için bir fonksiyon olduğunu inanmıyorum.
O gün niye kaldırıldığı aslında konuşmak gerekiyor. Yani ne gerek vardı halifenin kaldırılmasına?
O gün niye? Şimdi tarihsel süreç içerisinde gerçekleşen bir takım olaylar var. 16. yüzyıla kadar, 16. yüzyılın sonuna kadar yaşanan bir Osmanlı geleneği var. 16. yüzyıldan sonra değişen, ters giden bir takım şeyler var. Ve bunun temelinde de aslında iktisadi yapı yatıyor. Yani Osmanlı sömürgeci değil. Fethettiği yerlerle iktisadi bir bağ kurmamış. Savaş döneminde ganimete dayalı, daha sonra da vergiye dayalı bir sistem kurmuş. Fransız ihtilalinin doğurduğu sonuçlar bir gerileme, bir yenilmişlik psikolojisi egemen olunca toplumumuzda
Ama laiklik de Fransız ihtilalinden geldi. Bir virgül açarsak laikliğin de geldiği yer Fransız ihtilali. Türkiye Cumhuriyeti'ne geçiş sürecinde laikliğin dayandığı yeri söylüyorum.
tabii zaten Fransız ihtilali çok etkili.
Evet.
Yani temelde Osmanlı'nın yıkılmasında da çok etkili. Fransız ihtilalinin doğurduğu fikirler ulus devlet kavramını ortaya çıkarınca Osmanlı İmparatorluğu ister istemez parçalanmaya başlıyor ve bunun devamında dağılma sürüyor. Şimdi ilk Batı'yla muhataplık en kolay olduğu gibi, bugün de hep söylediğim gibi taklitle başlıyor. Biliyorsunuz taklidi. Yani en kolay olan şey taklit.
Ne gerek vardı bu taklide? Halifelik niye kaldırıldı?
Şimdi işte Osmanlı taklitle başlamış.
Hı hı.
Yani işte balo hastalığından falan bahsettiniz az önce, ufaktan bir dokunduk oraya. Ya padişahlar başlamışlar. Yani baloyla işte dans edilerek veyahut da işte bir takım serpuşlar giyerek, şu başlığı çıkarıp bu başlık giyerek bir şeylerin değişebileceğini sanma hastalığı çok eskiye dayanan bir hastalık.
O zaman hastalıklar bu Kemalizm'de de vardı diyorsunuz.
Hastalık var temelde ve bu hastalık büyüyüp de tedavi edilemeyecek noktaya gelince halifelik de bu hastalığın temel nedeni olarak görülmüş ve bu nedenle halifeliğinde fonksiyonlarının kaldırılmasına karar verilmiş.
Bir fotoğraf var, görmüşsünüzdür. Mustafa Kemal'i biz elini kaldırmış bir vaziyette görüyoruz ve dua ederken objektiflere yansıyor. Siz de gördünüz o fotoğraf karesini ve yanında sakallı kişiler var.
Evet.
Sonra bu sakallı kişilerle mücadele edildiğini göreceğiz tarih sürecinde. Tekke zaviyeler kapatılacak, medreseler kapatılacak. Dolayısıyla sorum şu Ahmet Anapalı'ya: Mustafa Kemal çıkış güzergahında kaynak olarak hilafeti tesis edeceğini, koruyacağını mı savunuyordu, yoksa hilafete karşı olduğunu söyledi mi vatandaşlara, halka?
16 Mayıs 1919 Cuma günü Yıldız Hamidiye Camii Şerif'inde Cuma namazından sonra Sultan Vahdettin'in elini öpüp Kur'an-ı Kerim'in üzerine elini basıp bir yemin etti.
Ne dedi?
Orada hilafete, saltanata, ümmete, dine, İslam'a, vatana bağlı kalacağına yemin etti. Vallah billah dedi. Erzurum Kongresi'nin milletvekili yemini vardır.
Hilafete, saltanata, ümmete, İslam'a, Kur'an'a bağlı kalacağıma vallah billah. Bütün kongreler vallah billah'la başlar. Ve bütün kongrelerin hepsinde Mustafa Kemal bunun yeminini etmiştir. Sultan Mustafa Kemal Paşa'nın eli havada çok resmini görürüz. Ancak problem şurada. Mustafa Kemal Allah'a inanıyor muydu? Eğer Mustafa Kemal Allah'a inanıyordu diyecekse üstadım, diyecekse, ben cümlemi bitirip sonra cevap versin.
İnanıyor muydu? Soralım hemen. Hiç ara vermeden. Tamam.
Diyecekse ona ısrarla Türk Tarih Kurumu'ndan Afet İnan'ın çıkarttığı Atatürk'ün not defterlerini okumasını tavsiye ederim. Çünkü Atatürk kendi el yazısıyla İkra bismi rabbike uydurmasından kurtulmamız gerektiğini anlatır.
Tövbe demek lazım tabii bütün bu aslında.
Ya bu onun cümlesi, o desin tövbe, ben niye diyeyim, ben demiyorum. İkra bismi rabbike benim başımın tacıdır. Her ayette olduğu gibi. Allah'a inanmadığını, dinlerin olmadığını, Muhammed'in Hira mağarasına çıkıp, Hira dağına çıkıp orada kendine ilhamlar geldiğini, sonra bu ilhamların bir yere yazdırttığını, buna da Kur'an adı verdirttiğini söyleyen bir Atatürk'ü nasıl oluyor da insanlar Atatürk'ü sev, Atatürk'ü tap, umurumda bile değil, bana ne ya, ne yaparsan yap. Ama Atatürk'ü sev kardeşim. Aklında, fikrinde oluşturduğun Atatürk'ü sevme. Onu karşıma çıkartma. Mustafa Kemal bu kadınları çok sevdi diye bir kitap var. O isimle yazarını hatırlamıyorum. Bulgaristan Sofya'da ateşe militerken orada bir bakanın kızıyla birlikte olmuş. 36 küsür kadın çıktı, hayatına girmiş Mustafa Kemal'in. Onlardan biri bu.
300'den az yani 600'den az.
Yo 36.
Çünkü 300-600 örnekleri var tarihimizde de onun için diyorum.
Kim onlar 300-600?
3. Murat'la Sultan Abdülaziz.
Hemen söyleyeyim. Bunun kaynağı nedir?
Tarih.
Ben biraz olmaz.
Tarihte bir kaynak alabilir miyiz?
Tarihte bir şey yok. Kaynak alabilir miyim?
Peçevi'nin tarihinde de var.
Yok öyle bir şey.
Var.
Yok öyle bir şey. Ve hemen ben söyleyeyim. Kaldığım yeri unutturma. Haremin en kalabalık olduğu dönem Yavuz Sultan Selim dönemidir. 324 tane kadın vardır.
Ne, turşusunu mu kuracakmış rahmetli?
Hemen cevap veriyorum. Dediniz ya hiç ön yargılı yaklaşmamak lazım. Sizin var ya 18 metre boyunda Osmanlı'yla alakalı ön yargınız var.
<laughs> Benim öyle bir ön yargım yok.
Geçen programda da kulluktan bahsetmiştiniz.
Yani.
Hemen söyleyeyim. Üstad size acilen Osmanlı'da cariye kavramını araştırmanızı rica ediyorum. Haremin kapısında, haremde cariye olan bir kadın en kral kapıya kendini atmış mı? Evet. Padişaha cariye olmuş mu? Evet. Şöyle bir dua vardır. Ya Rabbi bize hayırlı kapılar aç. Bizi hayırlı insanlarla evlendir. Bu dualar vardır cariyelerin kapılarında. Size tavsiyem, Tavsiye ediyorum bir kardeşiniz olarak. Haremi gidin ve gezin. 324 tane cariyenin yalnızca bir tanesi Yavuz Sultan Selim'in karısıdır. Ayşe Hafsa Sultan, Kanuni'nin annesi, tek eşlidir Yavuz Sultan Selim. 324 tane kadın var ya, biraz okusaydınız haremi ve cariye kavramını bilirdiniz. Orada memurlar var, hizmetkarlar var, aşçılar var. Orada valilere, paşalara eş üreten okullar var. Başlarındaki müdür de Valide Sultan'dır. Orada sabah gidip akşam çıkan kadınlar var. Benim eşim orada Arapça öğretmenliği yapabilir. Oraya gider, sabah girer, akşam çıkar. Padişah kim ki benim karımın saçını görecek? Padişah hareme girerken onun bir şeyi var, hikayesi, töreni var. Yarım saat evvelden hareme haber veriliyor.
Evet.
Bitireyim.
Lütfen.
Hareme haber verilir. Padişahın odasıyla harem arasında iki tane oda var. Bir, annesinin odası, oradan geçmek, annesiyle konuşmak zorunda. İki, karısının odası, oradan geçmek zorunda. Bu arada padişaha nikahı düşen kadınlar odalarına çekiliyorlar.
Şimdi
Padişah bunları görmüyorlar bile. 324 kadın, öldürücü darbeyi vurayım o bilmeden konuşanlara, 300 olayını yazanlara, Yavuz Sultan Selim'in 8 yıllık tahtının 6,5 yılı taht at sırtında cephelerde, 1,5 yılı İstanbul'da yemişim 324 kadını, 1,5 yıl İstanbul'dasın.
bu kadınlarla bir bağ olamaz dolayısıyla. Peki bir şey soracağım.
Bakın dur şunu söyleyeyim.
Tamam.
300-400 kadın bir iftiradır. 36 kadın bir gerçektir. Mektuplaşmaları var. Onlardan biri Margaret midir, Margareta mıdır öyle bir kadın diyor ki Atatürk'e, Mustafa, Çanakkale'de o an komutanlık yapıyor Mustafa Kemal. Mustafa, senin Allah, kitap, Kur'an diye nutuklar çektiğini burada gazeteler yazıyor.
Niye böyle yapıyorsun?
Seni tanımasam Allah'a inanacağını zannediyordum. Mustafa Kemal'in cevabını bak şimdi.
Dolayısıyla şimdi çok çarpıcı şeyler söylüyorsunuz ama.
Bak Mustafa Kemal'in cevabı, Üstad, okumanızı tavsiye ediyorum. Okuyun. Mustafa Kemal diyor ki burada cephede askerler Allah diyerek, kitap diyerek ölüme gönderiliyor. Ben burada bunları söylüyorum diyor. Daha sonra 1937 yılında son meclis görüşmesinde diyor ki bizler gökten indirilen kitaplarla hayatımızı yaşamıyoruz. CHP ana doktrinine bakıyoruz. Biz ilhamımızı gökten, gayipten değil hayattan alıyoruz diyor ve alkışlar kopuyor. Allah'a inanmadığını Atatürk söylüyor. Bunu kim kitaplaştırmış?
Peki
Afet İnan.
şimdi
Afet İnan'ın bu kitaplaştığını kim okuyor? Atatürk. Kim basmış? Türk Tarih Kurumu. Tarih kaç? 37. Ne Recep Tayyip Erdoğan var ne AK Parti var.
günümüze bütün bunlar ulaşıyor.
Atatürk Allah'a inanmıyor.
Öyle sevin bu adamı.
İnanmıyor diyorsunuz. Peki ellerini niçin açıp dua etti? Şimdi bir soru da var aslında. Türk mü diyor Mustafa Kemal?
Hemen söyleyeyim.
Türk değilse
Türk oğlu Türktür, Oğuz Türküdür.
şimdi neden hocasının adı Şimon Sevim diyen bir izleyicimiz var. Yalnız hakaret eden isimler olduğunu da söyleyelim. Bilmiyorum, dava açacak mısınız? Ben size de söyleyeyim. Şimdi Hasan Karakaya'ya yönelik çok ağır iftiralar var.
Bana mı?
Mustafa Ağaççıoğlu ismen söyleyelim. Bu kötü sözleri size havale ediyoruz. Sizi Allah'a havale ediyoruz.
Küfür varsa hemen Ali İhsan abiye sevk edelim.
Ya parmağında yüzük takıp kendini akıllı zanneden şahsa sorum. Haçta nokta nokta ölen kişiyi sorgulamıyor da onu kurtaran insana hakaret mi ediyor? Nankörsünüz demiş. Mustafa Ağaççıoğlu yapmış olduğunuz bir iftiradır. Hacca değil Umre'ye gitmiştir Suudi Arabistan'da. Yani önce bir bilginizi bir tazeleyin, İslami terbiye filan da yok.
Cahil herif hacı umreyi bilmiyor.
Öte yandan hayatını kaybetmiş bir Müslümana bu kadar alçakça iftira atmak sadece alçaklara yakışır diyelim.
Fotoğrafların montaj olduğu da ispatlanmıştır bu arada.
Bu fotoğraflarda montajlar. Buyurunuz Salih Altun, var mı söyleyeceğiniz Mustafa Ağaççıoğlu'na?
Yani ben adli yollara bunun hakkında başvurulmasını isterim. Ali İhsan abi bunu başvursun diye düşünüyorum.
Peki. Şimdi Ağaççıoğlu diyor. Nasıl bir aslında girişim ve açıklama bu? Buyurunuz Salih Altun.
Şimdi önce hani siz oku oku dediniz de ben harem konusunu Muhteşem Yüzyıl'dan öğrenmedim. Yani onu ifade etmek istiyorum.
Ama öyle konuşuyorsunuz.
Hayır, <laughs> öyle konuşmuyorum.
Bak öyle öğrenmemişsiniz ama argümanlarınız öyle üstadım.
Ya,
Argümanlarınız öyle.
Evet.
300-400 kadın dediğiniz zaman Ebu Sufyan, Ebu Cehillere gider bu iş. Osmanlı'nın bir hukuku vardır. Her kadın padişahın karısı değildir. Onların kendi karıları vardır. Allah'ım bize hayırlı kapılar, hayırlı evler nasip et diyen cariyelerden bahsediyoruz üstad.
şimdi ben şunu söyleyeceğim size. Yavuz Sultan Selim bu anlamda, Yavuz Sultan Selim'in rakamını ben bilmiyordum.
Harem biraz,
Onu siz ifade ettiniz ama hayır.
ben söyleyeyim 324 en fazlası o.
Yavuz Sultan Selim'in zaten bu konuda tek eşlilik konusunda en hassas padişah olduğu bilgim dahilinde zaten.
Yok hassasiyet değil, adam vakit bulamamış ya.
Biliyorum yani.
Adam zaman bulamamış. 5 kızı var, bir oğlu var.
Bazılarına göre Kanuni de zaman bulamamıştır. Yorumlarla ayrı bir mevzudur.
Peki şimdi
Bu da diğerine geleceğim ben onu. Hani Atatürk'le ilgili.
devrimlerin artık değerlendirmesini alalım.
Bakın şimdi Allah'a inanıyorum uyu dediniz. Ben insanları bu şekilde değerlendirmeyi, yargılamayı sevmiyorum. Bilgim yok.
Yargılamıyorum, kendi söylediğini söylüyorum.
O kaydı okumadım ama şunu söyleyeceğim size.
Okuyun lütfen, rica ediyorum.
Hayır, şunu söyleyeceğim ben size. Şunu söyleyeceğim ben size. Bir insandan mutlaka bir dindar insan yaratmak ifadesini kullanacağım. Bunu yapanlar için uygun bir ifade olduğu için.
Heh, aleyküm selam diye ölmüş mesela.
Ya şimdi ama bunu ciddi olarak iddia edenler var da ben şunu söylemeye çalışıyorum.
Bu ne uydurmadır ya?
Yani Atatürk'ün dinle ilişkisi Ölçülüdür, sınırlıdır benim gözümde.
Ya bize ne bir de yani, bize ne?
Ha. Ha. Ve zaten bize ne? Zaten bize ne?
Ama sevenler de uydurmasınlar.
Mesele orada. Ha, ben onu diyorum şimdi ya Atatürk dindar bir insandı demeleri bence gereksiz bir çaba. Böyle bir şey ispata yeltenmeleri veyahut da böyle bir şey ispata kalkmaları gereksiz bir çaba. Olduğu gibi kabul edin kardeşim adamı.
Aptalca. Siz seviyor musunuz Atatürk'ü?
Ben Atatürk'ü var haliyle yaptıklarıyla severim ben.
Tamam güzel. Allah'a inananı mı seviyorsunuz, inanmayanı mı?
Ya benim gözümde Allah'a inanıyordur Atatürk.
Ama Allah'a inanan siz oluşturuyorsunuz.
Ama benim gözümde Atatürk,
Kendi ben inanmıyorum diyor.
hayır.
İnanmıyor diyor kendisi o zaman.
Yani
Kendisi inanmıyorum diyor.
Bu bilgileri niçin almıyoruz?
Yok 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 Atatürk öyle demiyor. Ya diyor diyor, kendi söylüyor bunu.
Tarih kitaplarında niye böyle geçmiyor halde?
E çünkü tarih kitaplarını okuyan, yazanlar hakikaten cahiller ya. Hakikaten cahiller. Türk Tarih Kurumu çıkartmış bunları.
ya
İkra bismi rabbike safsatası diyor, uydurması diyor. Ha bir dakika. Efendim neden Kur'an-ı Kerim'in tercümesini Elmalı'ya yaptırttı? Bunu da demenizi beklerdim sizden.
Şimdi Mustafa Ağaççıoğlu fotoğraftan yorumunu silmiş, onu söyleyelim. Az önce yönelttiği tüm yapılmış mıdır?
Hiç önemli değil. O caps yapılmıştır. O alındı, bizim arkadaşlar aldı onu.
Tamam.
Hakkında idari adli soruşturma yapılır.
Soruşturma başlatılacak. Biraz bu anlamda dik duruşta göremiyoruz. Bu iftira atanlar da söyleyelim.
Hemen siliyor değil mi?
Hemen siliyorlar.
Bir şey söyleyeyim. Şimdi biz en son neyden bahsediyorduk?
En son 36 kadın girmişti dediniz. Bitti, bir aslında halifeliği konuşuyorduk.
Bakın 36 kadın, adam, arkadaş, adam bekar.
Buraya geldik.
Adam çapkın, size ne? Adam delikanlı. Adamın bağlı kalmak zorunda kaldığı bir karısı yok. Kimi alakadar eder bu? Demiyor. Ben böyle savunurum. Sana ne ya? Sana ne kardeş?
mantıklı olan öyle savunmak.
Cemal Granda diyor ki Dolmabahçe Beylerbeyi Sarayı'nın havuzunu doldurdu. Kadınlar o havuza girerken Cemal Granda kendi sofracısı, kendi hatıralarında söylüyor. Muhtemelen bunu okumamışsınızdır. Bembeyaz vücutlu kadınlar havuza girer. Der ki bu vücutlar kıyafetle girmesinler. Çıkartın üstünüzü. Çırılçıplak giyinir kalırlar. Havuza öyle girerler. Atatürk huzurunda kadınları çırılçıplak havuza sokmaktan zevk alıyor.
Peki.
Sana ne? Sana ne? Ama şu, ya bu ben kendime diyorum. Bana ne? Ama Atatürk'ü sevenler de böyle bir Atatürk'ü sevsinler. İstirham ediyorum.
Tamam.
Kendi gönüllerinde yarattığı bir Atatürk'ü sevmesinler.
Çok teşekkür ederiz.
Ahanda bunu sevsinler işte. Yani sabahlara kadar rakı sofrasında bakanlar kurulu yapan Atatürk'ü sevsinler.
Böyle bir Atatürk var diyorsunuz.
Sev kardeşim ama Atatürk'ü sev.
Çok teşekkür ederiz. Salih Altun, son sözlerinizi alalım, bitiriyoruz.
Şimdi tarih yaşadık.
Karakaya'dan söz ettiğimiz gibi toprağa verdik.
Evet.
Evet.
İyisiyle kötüsüyle bizim. Ondan bugünle ilgili ders çıkaracaksak, bugünümüzü düzene koyacaksak, tarihi her zaman tartışmakta, usulü dairesinde tartışmakta fayda var.
Evet.
Ama bunu yaparken işimize geleni almak, işimize gelmeyenden vazgeçmek, saygı sınırlarını aşan bir dil kullanmak, bu dili kullanan kim olursa olsun, evet, yani
İşte o 300-400 kadın saygı sınırını zorluyor üstad. Padişahların 300 tane karısı vardı sözü saygıyı biraz zorluyor. Bilimsel de değil.
şimdi bakın, siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama ben bir kadını haremde ömür boyu o hayatta padişahın karısı olan dışında düşünmek istemiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Devrimlerle ilgili budur o zaman son yorumunuz değil mi?
Ve şunu söylemek istiyorum.
Bitiriyoruz çünkü.
Kişileri değiştirmeye
Hah, değiştirme. Olduğu gibi sev.
çalışmadan olduğu gibi sevmeyi ben de onaylıyorum.
Eyvallah.
Atatürk'ü seveceksen kusurlarıyla sevebilirsin.
Olduğu gibi sev. Aynen öyle.
İlahlaştırarak sevmeye hiç gerek yok benim gözümde.
Adam
İyisiyle kötüsüyle yaşamış bir insan, hizmetleri olmuş bir insan, olumlu yönleriyle takdir ederim, olumsuz yönleri şunlar olmasaydı daha iyi olurdu derim.
bu kadar basit.
Ama şunu söylemeyi de her zaman, ben bundan 80 yıl önce yaşamadım, ben o ortamı görmedim, ben o psikoloji içerisinde bulunmadım. Dolayısıyla mutlak bir reddedişle yaklaşamam ben. Fatih Kanunnamesi'ne yaklaşamadığım gibi Atatürk'ün bazı uygulamalarına yaklaşamam.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Programımızı bu akşam da bitirdik. Saklanan Tarih'te konuklarımız Çağlanış Hareketi Genel Koordinatörü Salih Altun oldu. Çok teşekkür ederiz ve tarihçi yazar Ahmet Anapalı'ya da yürekten teşekkürler.
Son cümlemi söyleyeyim mi?
30 saniyemiz var.
Son 30 saniye. Yıldız Sarayı'nı kumarhane yapan, Ayasofya Camii'ni opera ve bale salonu yapmaya çalışan bir zihniyet Allah aşkına sevilebilir mi?
Evet, çok teşekkürler.
Vallahi ben de mesela çok dindar bir insanın oğlunu spor teşkilat müdürü yapan bir insanı sevemiyorum.
Sağ olun. Siyasi yorumlara girmeden saklanan tarihi noktalayalım. Tarih